Ankara Üniversitesi ile Başarıya Doğru'nun bugünkü konuğu Sağlık Bilimleri Fakültemiz öğretim üyesi Doçent Doktor Alev Keser. Hocamız bize sınav öncesi sağlıklı beslenme tüyoları verecek. Hep birlikte izliyoruz.
Sevgili gençler, üç saat sürecek başarılı sınav performansı için doğru beslenme çok önemli role sahiptir. Çünkü beslenme, sınav anında kişinin dikkati, algısı ve sınav başarısıyla doğrudan ilişkilidir. Bu nedenle öğündeki seçimler büyük önem taşır. Sınav öncesi duyulan kaygı, endişe, stres gibi duygular bazı kişilerde mide-bağırsak sorunlarına neden olarak sınav performansını olumsuz yönde etkileyebilir. Doğru beslenme ile stresinizi daha iyi yönetebilir, strese bağlı gelişebilecek mide bulantısı, baş dönmesi veya sindirim sisteminde oluşabilecek sorunların önüne geçebilirsiniz. Öncelikle kahvaltı yapmak, güne iyi ve verimli başlamanın en önemli kuralıdır. Kahvaltı yapılmadan girilen sınavda ilerleyen saatlerde baş ağrısı, dikkatsizlik, yorgunluk ve kan şekerinin düşmesi gibi sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Bu durumda sınav performansınız olumsuz yönde etkilenebilir. O nedenle kahvaltı öğününü kesinlikle atlamamalısınız. Doğru tercihlerle dengeli bir öğün tüketebilirsiniz. Kahvaltı sırasında mümkün olduğunca tabağınızda tüm besin gruplarından bulundurmaya çalışın. Süt, yumurta, peynir, beyaz undan yapılmış ekmek yerine tam tahıllı ekmek, yeşil yapraklı sebzeler, meyve, tuzu azaltılmış zeytin, ceviz gibi dengeli seçimler yapabilirsiniz. Bunlar zihinsel performans için oldukça destekleyicidir. Eğer süt tüketiminden sonra bir şişkinlik yaşıyorsanız laktozsuz süt türlerini tercih edebilirsiniz. Yine gaz ve şişkinliğe neden olabileceği için portakal suyu sınav sabahı yapacağınız kahvaltıda tercih etmemeye çalışın. Sınav sırasında susamaya neden olabilecek ya da sindirimi zor olan besinler sınav günü yaptığınız kahvaltıda tercih edilmemelidir. Bu besinler acı ve bol baharatlı ve yağlı soslar, gereğinden fazla tüketilen yağlar, krema ya da çok yağlı ve tuzlu peynirler, tuzlu zeytinler, salam, sucuk, sosis gibi baharatlı ve tuzlu işlenmiş etler olarak sıralanabilir. Sınavda su tüketimi sıvı ihtiyacınızı karşılayacağı ve konsantrasyonunuzu arttıracağı için yanınızda su bulundurmayı ihmal etmeyin. Ayrıca sınavdan önceki günde besin zehirlenmeleri, ishal gibi rahatsızlıkların oluşma riskini ortadan kaldırmak için ev dışı ortamda yiyeceklerin tüketilmemesi de önemlidir. Birkaç gün önceden ev yemekleriyle bir düzen oluşturulması gelişebilecek ani olumsuzlukların engellenmesine yardımcı olacaktır.
Dışarıda yemeğe mecbur kalınırsa çabuk bozulabilen açık yiyecekler, mayonezli, soslu, tavuk içeren riskli yiyecekleri tercih etmemelisiniz. Ayrıca sınavdan bir gün önce daha önce denemediğiniz bir besini tüketmeyin. Bu da hazımsızlık ya da bağırsak düzeninizde bozulmaya sebep olabilir. Sınava hazırlık döneminde ise güne sağlıklı bir kahvaltı ile başlamak, gün içerisinde öğün atlamamak, kan şekerinizi dengede tutacak yiyecekleri tercih etmek, dikkatinizi ve konsantrasyonu korumak açısından son derece önemlidir. Kan şekerinizi dengede tutacak yiyecekler, kan şekerinizin hızlı bir şekilde yükselip düşmesine neden olmayan yiyeceklerdir. Bu yiyecekler sağlıklı karbonhidrat türleri olarak tanımladığımız tam tahıl ya da çavdar unundan yapılmış ekmek ve türleri, sebzeler, meyveler, kuru baklagiller, süt ve ürünleridir. Bu nedenle ders çalışırken motivasyonunu arttırmak, zihinsel performans yükseltmek için sağlıklı karbonhidrat içeren besinleri tüketmeye önem vermelisiniz. Ara öğünlerde tatlı, çikolata gibi şekerli besinlerin fazla miktarda tüketilmesi doğru bir yaklaşım değildir. Şeker içeren yiyecekler kan şekerini hızlı yükseltip düşürdüğü için sanılanın aksine beynin şekere olan ihtiyacını kısa sürede karşılar, uzun dönemde dikkat dağınıklığı, konsantrasyon bozukluğu ve uyku halini beraberinde getirebilir. Bu nedenle ders çalışırken şeker ve şekerli yiyecekler, cips, gazlı içecekler gibi besinler yerine kan şekerini hızlı yükseltmeyen olgun meyveler, tam tahıllı ekmekten yapılmış bol yeşillik içeren sandviçler, süt ve sütlü tatlılar, fındık, badem, ceviz gibi yağlı tohumlar, buna kuru üzüm, kuru kayısı, hurma da eşlik edebilir. Ders arasında tercih edebileceğiniz sağlıklı seçimlerdir. Bilimsel araştırmalar C vitamininden zengin beslenmenin stresi azaltmada olumlu etkisi olduğunu göstermiştir. Bu nedenle C vitamininden zengin sebze ve meyveler beslenmenizde sıkça yer vermeye özen gösterin. Herkesin yemek alışkanlığı ve damak zevki farklıdır. Bu dönemde faydalı diye sevmediğiniz sindirim sisteminizde sıkıntı oluşturabilecek besinleri tüketmeyin. Sevdiğiniz besinleri tercih edin. Tüm bu anlattıklarım çerçevesinde sınav günü yapacağınız kahvaltıda tam tahıllı ya da çavdarlı ekmekle yapılmış beyaz peynirli tost, yumurta, zeytin, ceviz, tahin pekmez, bol yeşil yapraklı sebze, çiğ tüketilebilen diğer mevsim sebzeleri, belki bir bardak laktozsuz süt ya da bitki çayları ya da çok açık olmak üzere bir iki bardak siyah çay ve olgun meyvelere kahvaltıda yer verebilirsiniz. Verimli bir sınav süreci geçirmenizi temenni eder, kariyer yolculuğunuzda başarılar dilerim.